Dersten eve koşarım her an. Büyüyor özlem denen ağaç. Ey talip, ayır pedere bir vakit. Ben anamı görmeye varam. Dünya işleri bitmez bir iş. Yarı uyku, yarı kalan düş. Çırpınıp durur hasretinle kuş. Ben anamı görmeye varam. Teşvişleri artan senin deli kurt. Durmayın hasret çeken bozkurt. Gurbette geçti senin kuzu kurt. Ben anamı görmeye varam. Dolaptaki garip kitaplar. Okunmayan tozlu hitaplar. Kalpte israf olan zamanlar. Ben anamı görmeye varam. Gülüp gülüp hal soran dünya. Genç ömrümden bal soran dünya. Kemiklerimden kan soran dünya. Ben anamı görmeye varam. Ben anamı görmeye varam.